Kripto sektörü giderek daha kanlı bir hale geliyor. Bazı analistler boğa piyasasının sona erdiğini söylüyor ve sektördeki tanınmış projeler faaliyetlerini durdurmak zorunda kalıyor. Ama o kadar da karamsar olmayalım. Size Bitcoin, Ethereum ve Ripple ile ilgili bazı iyimser haberler de paylaşacağız. Abone olup bildirim zilini açarsanız, videoya beğeni bırakıp yorum yazarsanız da hiç kızmayız. Hadi başlayalım. Kripto piyasası son saatlerde çakılmaya devam etti. Bitcoin'in fiyatı yüz beş bin doların altına düştü. Ethereum üç bin beş yüz doların altına indi. Bu, son üç ayın en düşük seviyesi ve Ripple iki nokta yirmi dört dolar seviyesine geriledi. Solana, C R O, Near, Hyperliquid, Dogecoin, Cardano ve birçok büyük altcoin yüzde sekiz ila dokuzluk günlük düşüşler kaydederken, Dash, Zcash ve Internet Computer bugün yeşil bölgede kalan az sayıdaki kriptolar arasında yer aldı. Toplam piyasa değeri yaklaşık üç buçuk trilyon dolara düştü. Böyle sert bir çöküş yaşandığında ne olacağını biliyorsunuz, devasa likidasyonlar. Son yirmi dört saatte üç yüz otuz binden fazla yüksek kaldıraçlı işlem açan trader tasfiye edildi ve toplam zarar bir nokta üç milyar doları aştı. En büyük tekil likidasyon, H T X borsasında B T C U S D T çifti üzerinden gerçekleşti ve tutar yaklaşık elli milyon doların biraz altındaydı. Biz bunun sadece kısa süreli kötü bir düzeltme olmasını ve ardından yeni bir yükselişin gelmesini umarken, bazı analistler artık umutlarını yitirmiş durumda. X kullanıcısı Flakone, yaklaşık yüz seksen bin takipçisine Bitcoin boğa koşusunun sona erdiğini söyledi ve bunun birkaç nedenini sıraladı. Birincisi, her halving sonrası boğa piyasasının en fazla beş yüz kırk altı gün sürdüğünü, şu anda ise beş yüz altmış ikinci güne geldiğimizi hatırlattı. bin sekiz yüz on sekiz dip noktasından iki bin yirmi bir zirvesine kadar bin kırk yedi gün sürmüştü. Şimdi ise bin yetmiş sekiz gündeyiz. Yani ona göre büyümenin tipik süresini aşmış durumdayız. İkincisi, Ekim ayının genellikle yeşil geçtiğini ama geçen Ekim'de Bitcoin'in kırmızı kapattığını, bunun Kasım'da da ek düşüş getirebileceğini söyledi. Üçüncüsü, kurumların ve devletlerin Bitcoin aldığını ama fiyatın tepki vermediğini, bunun da onların perakende yatırımcıları çıkış likiditesi olarak kullandığını, yani daha sonra ucuza geri almak için onlara sattığını öne sürdü. Son olarak da Bitcoin grafiğinde herhangi bir büyüme sinyali görmediğini, hiçbir teknik göstergenin yeni bir yükseliş işareti vermediğini belirtti. Kripto sektöründe böylesine bir kriz varken elbette Peter Schiff de sessiz kalmadı. Altın destekçisi ve Bitcoin'in en sert eleştirmenlerinden biri. Birkaç saat önce X'te şunu paylaştı. Bitcoin'ciler inkar içindeler. Uyanın ve laleleri koklayın. Schiff'in burada Bitcoin'i on yedinci yüzyılda Hollanda'da yaşanan ünlü lale çılgınlığı, Tulip Mania ile karşılaştırdığını anlamak zor değil.
O dönemde laleler prestij sembolü haline gelmişti. Özellikle Semper Augustus gibi nadir türler bir Amsterdam'daki ev fiyatına satılabiliyordu. İnsanlar çiçek değil, gelecekteki teslimatlar için sözleşme alıp satıyordu. Yani erken bir vadeli işlem biçimi. Spekülasyon çığ gibi büyüdü ve Şubat bin altı yüz otuz yedide kimse artık lale almak istemedi. Fiyatlar bir gecede çöktü ve birçok kişi birikimlerini kaybetti. Tarihçiler bugün bunu açgözlülük ve korkunun gücü üzerine bir uyarı olarak görüyor. Eleştirmenler de sık sık Bitcoin'i zamanımızın laleleri olarak tanımlıyor ve değerinin faydadan değil, başkasının daha yüksek fiyata alacağı inancından beslendiğini öne sürüyor. Kripto sektöründeki tablo son günlerde kesinlikle parlak görünmüyor. Kriz, borçlarını ödemekte zorlanan şirketlerle daha da derinleşiyor. Bazıları faaliyetlerini tamamen durdurmak zorunda kalıyor. Örneğin DeFi platformu Stream Finance, protokol fonlarını yöneten dış bir yöneticinin tespit ettiği yaklaşık doksan üç milyon dolarlık kaybı duyurdu. Ekip yatırma ve çekme işlemlerini durdurdu ve inceleme tamamlanana kadar bekleyen işlemlerin işlenmeyeceğini belirtti. Şirket, hukuki soruşturma sürecini yürütmesi için bir hukuk ekibi tuttu, tüm likit varlıklarını geri çekmeye başladı ve düzenli güncellemeler sözü verdi. Bu olay, X U S D stablecoin'inin depeg olmasına yol açtı. Fiyatı yüzde elli ila yetmiş oranında düşerek sıfır nokta otuz dolara kadar indi, ardından kısmen toparlanıp sıfır nokta otuz yedi dolara çıktı. Şu ana kadar akıllı sözleşmede doğrudan bir açık tespit edilmedi. Odak noktası dış varlık yöneticisinin fon yönetimi üzerinde. Bu durum DeFi'de zincir dışı yönetimin sistemik riskini hatırlattı. Güven ve likidite krizine dönüşmesi sadece saatler aldı. Bir diğer önemli DeFi platformu Balancer, yüz yirmi sekiz milyon dolarlık bir hack saldırısına uğradı. Verilere göre saldırı, protokolün ikinci versiyonunu ve birden fazla ağı Ethereum, Arbitrum, Base, Optimism, Polygon, Sonic ve Berachain etkiledi. Berachain ağı işlemleri durdurdu ve kullanıcı fonlarını kurtarmak için acil bir hard fork seçeneğini değerlendiriyor. Bu olay, iki bin yirmi beşin en büyük DeFi hacklerinden biri olarak kayda geçti ve merkeziyetsiz protokollerin, hatta en köklülerinin bile taşıdığı riskleri bir kez daha ortaya koydu. Saldırı DeFi topluluğunda paniğe yol açtı ve daha iyi denetim ve akıllı sözleşme güvenliği çağrılarını yeniden alevlendirdi. Şimdi bu kasvetli tabloyu biraz aydınlatalım. MicroStrategy, kurucu ortaklarından biri Michael Saylor olan yazılım şirketi, Buy and Hold stratejisini sürdürerek dün üç yüz doksan yedi Bitcoin'i yaklaşık kırk beş milyon dolar dolara satın aldığını açıkladı. Şirketin toplam varlıkları altı yüz kırk bir bin iki yüz beş Bitcoin'e ulaştı. Bu da yaklaşık kırk yedi milyar dolarlık maliyetle edinildi ve şu anki fiyatlarla yaklaşık yirmi milyar dolar dolarlık gerçekleşmemiş kar anlamına geliyor. Ancak alım hızı yılın başına göre azalmış durumda. O zaman tek bir işlem bir milyar doları aşıyordu.
Buna karşın MicroStrategy hisseleri son bir ayda yüzde yirmi üç düştü. Aynı zamanda BitMine, Ethereum biriktirmeye devam ediyor. Şirket geçtiğimiz hafta seksen iki bin üç yüz elli üç token ekledi ve toplamda üç milyon dört yüz bin E T H'ye ulaştı. Bu, dolaşımdaki arzın yaklaşık yüzde üçü. Hedef, bu oranı yüzde beşe çıkarmak. Resmi açıklamaya göre şirketin toplam kripto artı nakit pozisyonları on üç nokta yedi milyar dolar, serbest nakitleri ise yaklaşık dört yüz milyon dolar civarında. Ve son olarak Ripple cephesinden ilginç bir haberle bitiriyoruz. Popüler kripto para X R P'nin arkasındaki şirket, cüzdan hizmeti Wallet as a Service sunan Palisade adlı girişimi satın aldı. Palisade'in teknolojisi Ripple'ın altyapısına entegre edilecek ve kurumlar ile işletmelerin kripto cüzdanlarını daha güvenli ve kolay şekilde oluşturup yönetmelerine yardımcı olacak. Çoklu imza koruması, rol yönetimi, işlem onayı ve izleme gibi işlevler sunan bu sistem, özellikle bankalar ve büyük müşteriler için önemli. Bu satın alma, Ripple'ın kurumsal hizmetler alanındaki pozisyonunu güçlendiriyor ve sistemleri üzerinden daha hızlı ve güvenli ödemeleri mümkün kılıyor. Bu gelişme iki büyük anlaşmanın ardından geldi. Ripple kısa süre önce Hidden Road adlı küresel aracı platformunu satın almıştı. Bu platform profesyonel traderlara ve fonlara hizmet veriyor. Böylece Ripple daha iyi likidite ve piyasalar arası hızlı fon transferi sağlıyor. Ardından Ripple, G-Treasury adlı kurumsal finans yönetimi yazılım sağlayıcısını da satın aldı. Bu sayede büyük şirketler, kripto ödemelerini ve sınır ötesi para transferlerini doğrudan kendi finansal sistemlerine entegre edebiliyor. Bu üç satın almayla birlikte Ripple, depolamadan ödemelere, likiditeden kurumsal finans yönetimine kadar tam bir kurumsal ekosistem inşa ediyor ve kendini finans dünyasının altyapı sağlayıcısı olarak konumlandırıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güzel bir gün geçirin ve yarın görüşürüz.